Madem iradi olarak siyasiye bırakırsak bir takım sorunlar yaşayabileceğiz. Ekonomiyi kendi haline bırakalım. Ekonomiyi kendi haline bırakmaktan kastımız nedir arkadaşlar? Otomatik stabilizatörler. Otomatik stabilizatör dengeleyici ya da istikrarlandırıcı demektir. Siyasi karar vericilerin herhangi bir karar ve iradi politika uygulamasına gerek kalmadan siyasi bir politika uygulamayacak. Ekonomi kendiliğinden dengeye gelmesini sağlayan mekanizmalardır. Bir takım mekanizmalar kuracaksın ekonomide, bir takım istikrarsızlıklar yaşandığında bu mekanizma otomatik olarak devreye girecek ve siyasinin herhangi bir politika uygulamasına gerek kalmayacak. Buna otomatik stabilizatör adı veriliyor. Daha açık bir ifadeyle otomatik stabilizatör enflasyon dönemlerinde ekonominin kendiliğinden daralması. Şimdi enflasyon genişleme dönemidir. Talep fazlalığı vardır. Enflasyon döneminde ekonomi kendi kendine daralacak. Durgunluk döneminde ise kendi kendine genişleyecek bir mekanizma kurulabiliyorsa bu bir otomatik stabilizatördür. Otomatik stabilizatörlere ilişkin araçlar kamu harcamaları ve vergilerdir. Bu ikisini inceleyelim arkadaşlar. Otomatik stabilizatörde neler otomatik stabilizatör gücü yaratır? <clears throat> Kamu kesimiyle ilişkili olanlar, vergiler otomatik stabilizatör yaratır, bir mekanizma kurar. İşsizlik sigortaları, tarım destekleme alımları, kendiliğinden meydana gelen bütçe açık ve fazlaları, gelirdeki fiyatlar genel düzeyindeki değişmelere bağlı vergi gelirlerindeki artış ya da azalışlar. Otomatik stabilizatördür kamu kesimiyle ilgili olanlar. Özel kesimle ilgili olanlar, kişilerin tasarrufları, sigorta primleri, stoklardaki artış ve azalışlar, işsizlik tazminatları ise özel kesim ile ilişkisi olan otomatik stabilizatörlerdir. Şimdi biz devletle ilgili olanları inceleyeceğiz. Kamu harcamalarının otomatik stabilizatör gücünden ve vergilerin otomatik stabilizatör gücünden bahsedeceğiz arkadaşlar. Kamu harcamaları, işsizlik sigortası bir otomatik stabilizatör gücü yaratıyor. Şimdi bakın, enflasyonist dönem, enflasyonda toplam talep toplam arzdan daha büyük. Talep enflasyonu var. Şimdi talep fazlalığı nedeniyle firma daha çok üretim yapmaya çalışacak. Yani arzı artırmaya çalışacak, üretim yapacak. Üretim yapmak için istihdam sağlaması gerekiyor. Daha çok işçi çalıştırması gerekiyor. O halde enflasyonist dönemde işsizlik azalacaktır. Ters ilişki.
Çalışanlardan işsizlik primi kesintisi yapılacak. Benim işim var. Ben de işsizlik primi kesecek devlet. Benden kesilen bu işsizlik primi nedeniyle ben daha az alışveriş yapabileceğim. Yani toplam talep azalacak. Toplam talebin azaltması ekonomide daraltıcı etki yaratacak. Yani enflasyon varken, yani genişleme söz konusuyken işsizlik primi kesintisi yüzünden ekonomi daralmaya başladı. Otomatik kendiliğinden. Deflasyona göre yorumlarsam burada toplam talep toplam arzdan daha düşük. Stoklarda mallar var. Satamıyor firma. Niye yenisini üretsin? Üretmeyecek. Üretim yapmayacaksa işçiyi tutmanın bir anlamı yok. İşçiyi işten çıkartacak durgunluk dönemlerinde. İşsizlik arttı. O halde devletin işsizlik maaşı ödemesi gerekir bana. İşsizlik maaşı ödemem arttı. Aldığım parayla talep etme gücüm oldu. Talep arttı. Talebin artması ekonomide genişletici etki yarattı. Ekonomi durgunluk içindeyken işsizlik maaşları sayesinde genişlemeye başladı. Yani işsizlik sigortası mekanizması ile genişleme içindeki ekonomi kendiliğinden daraldı. Daralma içindeki ekonomi kendiliğinden genişledi. Bu mekanizma sayesinde arkadaşlar. Gelelim tarım destekleme alımlarının da otomatik stabilizatör gücü vardır. Devlet bazı tarımsal ürünleri desteklemek için satılmayan ürünleri satın almayı garanti edebilir. Sen ürünü üret, eğer satılmazsa ben bunu satın alacağım diye devlet garantiyi verdi. Bu tarımsal bir sübvansiyon, yani kamu harcamasıdır. Dolayısıyla durgunluk dönemlerinde devletin tarımsal alımları artacaktır. Çünkü ekonomide durgunluk var. Üretici malını satamamış. Devlet de bir garanti vermiş. Eğer bu mal satılmazsa ben satın alacağım demiş. Devletin tarımsal alımları artacak. Ve kamu harcamalarındaki bu artış otomatik olarak ekonominin genişlemesine sebep olacaktır. Demek ki tarım destekleme alımı mekanizması ile durgunluk içindeki ekonomi genişlemeye başlayacaktır arkadaşlar. Gelelim vergilerin otomatik stabilizatör gücüne. Vergilerin otomatik stabilizatör gücü kamu harcamalarından daha yüksektir. Vergilerin, vergi mekanizmasının ekonomiyi kendiliğinden etkileme gücü daha fazla. Artan oranlı gelir vergisinin böyle bir gücü var. Artan oranlılıktan kasıt matrah arttıkça, matrah neydi arkadaşlar? Verginin üzerinden hesaplandığı parasal değer ya da teknik fiziki ölçüye verginin matrahı diyorduk. Matrah arttıkça matraha uygulanan vergi oranının artmasına artan oranlı vergi tarifesi adı veriliyordu.
Durgunluğun olduğu bir ekonomide kişisel gelir azalacaktır. Ekonomi durgunluk içinde benim gelirim de azaldı. Gelirim azaldığı için kişiler artık devlete daha düşük oranda vergi ödeyecekler. Daha düşük orana geldi. Böylece toplam vergi miktarı azalacak. Vergi azaldığı için ekonomide genişletici etki yaratılacak. Neden? Vergi kişinin harcanabilir gelirini azaltırdı. Eğer devlet daha düşük vergi alırsa bu sefer de kişinin harcanabilir geliri artacaktır. Bu da ekonomide genişletici bir etki yaratacaktır. Demek ki artan oranlı gelir vergisinin otomatik stabilizatör gücü vardır arkadaşlar. Şimdi bir verginin otomatik stabilizatör gücü taşıyabilmesi için, otomatik stabilizatör gücünü sağlayabilmesi için taşıması gereken bazı özellikler var. Nedir bu özellikler? Bir kere hem kişi hem her kişiden vergi alınmalıdır. Yani vergi genel bir vergi olmalıdır. Genel, herkesten alınan bir vergi olmalı. Vergi herkesten alınacak. Çok fazla muafiyet ve istisna uygulamayalım ki birileri verginin dışında kalmasın. Muafiyet ve istisnalar en düşük seviyede tutulmalıdır. Vergi dik artan oranlı olmalıdır. Yani dilimlere uygulanan vergi oranları arasındaki fark büyük olmalıdır. Mesela %10, 11, 12, 13 bu da bir artan oranlılıktır. %10, 15, 20, 25 de bir artan oranlılıktır. Ancak dik artan orandan bahsedebilmemiz için vergi dilimleri arasındaki fark büyük olmalıdır. Bir ekonomide vergi kaçakçılığı olmamalı ya da minimum düzeyde olmalıdır. Mükelleflerin büyük bir çoğunluğu en düşük gelir diliminde yer almamalıdır. Vergi stopaj yoluyla tahsil edilmelidir ve vergi matrahı götürü usulde tespit edilmemelidir. Bir vergi eğer bu özellikleri taşıyorsa o verginin otomatik stabilizatör gücü vardır. Arkadaşlar size bir tavsiye. Burada anlattığım kavramlar şu an size bir şey ifade etmemişse, götürü usul neydi? Kaynakta kesinti ne demekti? Vergi kaçakçılığı ne demek? Muafiyet istisna ne demek gibi kavramlarla ilgili bir sıkıntı yaşıyorsak kamu gelirleri videomuzu tekrar izlememiz gerekecektir. Çünkü bu kavramlar kamu gelirlerinde işlediğimiz kavramlardır arkadaşlar. Hem tekrarımızı yapmış oluruz hem de bunların özelliğinin ne olduğunu anlamış oluruz arkadaşlar. Şimdi gelelim verginin otomatik stabilizatör gücünde. Otomatik stabilizatör gücü en yüksek olan vergi hangisidir? Otomatik stabilizatör gücü en düşük olan vergi hangisidir?
Bir kere otomatik stabilizatör gücü verginin esnekliği ile ilgilidir. Eğer bir verginin esnekliği yüksekse o verginin otomatik stabilizatör gücü de yüksek demektir. Verginin esneklik ilkesi ne demekti? Bir vergi milli gelirdeki artış ya da azalışa duyarlı ise, yani şöyle düşünün, milli gelir arttığında vergi hasılatı artıyor. Milli gelir azaldığında vergi hasılatı azalıyorsa o vergi esnek bir vergidir. Milli gelire duyarlı bir vergi o halde ekonomiyi etkilemeye, ekonomiden etkilenme gücüne sahiptir. Yani otomatik stabilizatör gücü vardır. Türkiye'de uygulanan, Türk vergi sistemi içinde uygulanan vergiler arasında esnekliği en yüksek olan vergi gelir vergisidir. O halde sıralama yaptım. 1. Otomatik stabilizatör gücü en yüksek vergi gelir vergisi. Neden? Çünkü gelir vergisi artan oranla alınıyor. Ne demiştik? Artan oranlı vergilerin otomatik stabilizatör gücü vardır. İkinci sırada kurumlar vergisi yer alır. Otomatik stabilizatör gücü milli gelirden etkilenir hasılatı. Peki neden kurumlar vergisi ikinci sırada saydık? Çünkü sabit oranlıdır. Gelir arttıkça oran değişmez. O yüzden vergi miktarındaki artış biraz daha az olur. Üçüncü sırada KDV, ÖTV gibi harcama vergileri vardır. Bir kere gelir ve kurumlar vergisi gelir üzerinden alınır. Gelir üzerinden alındıkları için de milli gelirden etkilenmeleri daha fazladır. Ancak harcama vergileri adı üstünde harcama üzerinden alındığı için otomatik stabilizatör gücü daha düşüktür. Servet vergilerin otomatik stabilizatör gücü yok denecek kadar azdır. Esnekliği çok düşük. Bakın arkadaşlar, benim bir evim var. Evim için ödediğim bir emlak vergisi var. Emlak vergisi servet vergisidir. İşten ayrılıyorum. Artık bir gelirim yok. Gelirim yok diye devlet benden emlak vergisi istemeyecek. Olur mu böyle bir şey? Olmaz. Benim evim varsa o vergiyi ödemek zorundayım. Ya da gelirim 5 katına çıktı. Müthiş bir zam aldım. Devlet benden o ev için daha fazla mı vergi isteyecek? Hayır. Evin metrekaresine göre belirlenmiş bir vergisi var. Demek ki benim gelirim artsa da azalsa da ödeyeceğim emlak vergim değişmiyor. O halde bu vergi gelire karşı duyarlı değil. Esnekliği sıfıra yakındır. Ve esnekliği sıfır olan vergi. Bak, esneklik sıfır.
Baş vergisi. Osmanlı döneminde uygulanan bir vergiydi. Kişinin geliri ne olursa olsun herkes aynı miktarda maktu bir vergiydi. Herkes aynı miktarda vergi ödüyordu. O halde gelirdeki değişime karşı hiç duyarlı değil. Esnekliği sıfır diyoruz buna da. En ihtimalli soru gelir vergisi ve baş vergisidir. Mesela hemen iki soru yapalım. Aşağıdaki vergilerden hangisinin otomatik stabilizatör gücü daha fazladır? Cevap gelir vergisi. Aşağıdaki vergilerden hangisinin otomatik stabilizatör gücü yoktur? Cevap baş vergisi. Hadi üçüncü soruyu da yapalım. Kurumlar vergisinin otomatik stabilizatör gücünün gelir vergisinden daha az olmasının sebebi nedir? Cevap sabit oranlı olmasıdır. Şimdi arkadaşlar gelelim otomatik stabilizatör gücüyle ilgili bütçeden bahsedelim. Kendiliğinden meydana gelen bütçe açığı ve kendiliğinden meydana gelen bütçe fazlası otomatik stabilizatör etkisi yaratıyor. Kişi başına, şimdi ekonomi bir refah dönemi içine girdi. Ekonomideki bu refah dönemi kişi başına gelirin artışına neden oldu. Kişinin geliri arttığı için artan oranlı gelir vergisi ya da harcamalarda yaşanan artış nedeniyle vergi hasılatının artmasına neden oldu. Ülkede refah artmış, alışveriş yapıyoruz, gelirim arttı. Bir, daha çok alışveriş yaptığım için daha çok KDV ödedim. Devletin vergi hasılatı arttı. Ya da gelirim arttığı için daha yüksek oranda vergi ödedim. Gelir vergisi artan orandaydı çünkü. Devletin vergi hasılatı arttı. Bu dönemde devletin harcamalarında bir azalma gözlenmedi. Devlet daha az harcama yaptı. Ekonomide refah dönemi var. Devletin daha çok harcama yapmasına gerek yok. Örneğin işsizlik azaldığı için, ekonomi refah döneminde olduğu için işsizlik azaldı ve devletin yaptığı transfer harcamaları azaldı. Hepimizin iyi kötü bir işi varsa, bir gelirimiz varsa niye devlet bize transfer harcaması yapsın? Transfer harcamaları azaldı. Kendiliğinden oluşacak bu etki nedeniyle bütçe fazla vererek ekonomide daraltıcı bir etki meydana geldi. Devletin vergi hasılatının artması ya da devletin kamu harcamalarının azalması bütçenin fazla vermesine neden oldu. Bak hükümet şöyle mi yaptı? Aa, biz bu sene bütçede bir fazla yaratalım. Çok vergi toplayalım, az harcama yapalım deseydi buna iradi maliye politikası Ama bu durum şu anda ekonomi refah içinde olduğundan kendiliğinden meydana geldi. Bu bütçe fazlası piyasaya giren para miktarını azalttı ve piyasanın daralmasına neden oldu. Aa bakın, ekonomi refah dönemindeyken bu otomatik etki nedeniyle hop daralmaya başladı. Yani otomatik stabilizatör etkisi görüldü. Şimdi bu daralmaya eğer müdahale edilmezse, hükümet iradi olarak dur, müdahale ediyorum demezse, bu durumda ekonomi aşırı istikrara gelerek büyüme hızı yavaşlayacaktır. Sen refah içindeki bir ülkeyken, ekonomi refah içine girmişken otomatik olarak bir istikrar başladı. Sen eğer buna bir yerde dur demezsen ekonomi aşırı istikrara gidecek. Daralma, daralma, daralma. Bu daralma neticesinde büyüme hızı yavaşlayacak. Refahın varken hop büyümen durmuş bir ülke haline geldi. İşte otomatik stabilizatörlerin müdahale edilmediğinde yarattığı bu etkiye mali sürüklenme ya da fiskal drag adı verilecektir arkadaşlar. Demek ki otomatik stabilizatörün en büyük sakıncası ekonominin aşırı istikrara gelerek büyüme hızının yavaşlamasına sebep olmasıdır. Yani fiskal drag, mali sürüklenme adını veriyoruz buna. Şimdi iradi politikanın bir sürü sakıncası var. Yapısal sınırlar, politik sınırlar, tanıma sorunu, gecikmeler sorunu gibi bir sürü sorunu var. İrade olarak bırakamıyorum. Otomatik stabilizatörde mali sürüklenmeye sebep oluyor. Onu da bırakamıyorum. O halde arkadaşlar ne yapacağız? Bakın burada daralma döneminde biraz önceki refah döneminin tam tersi. Ekonomi daralma dönemine girdiğinde de aşırı genişleme meydana gelebilecektir. Aşırı genişleme de bu sefer ekonomiyi enflasyonist bir etkiye götürebilecektir. İşte bu sakıncaları gidermek için üçüncü yöntem olan formül esnekliği denenebilir arkadaşlar. Peki formül esnekliği ne demek? Konjonktürde herhangi bir değişim olmadan önce hükümetin olası bir değişime karşı otomatik olarak devreye girecek politikayı belirlemesidir. Hop dikkat! Hükümetin oluşacak bir istikrarsızlığa karşı hangi politikanın uygulanacağını belirlemesi. İradi bir tavır mıdır bu? Evet. Bu durum politikanın kendiliğinden devreye girmesi itibariyle otomatik stabilizatöre, Politikayı hükümetin belirlemesi itibariyle de iradi politikaya benzemektedir. İşte buna formül esnekliği denir. Konjonktürdeki bir değişim olmadan önce hükümet eğer bir değişim olursa ne politika uygulayacağını önceden belirliyorsa buna da formül esnekliği adı veriliyor. Ve biz üç şekilde maliye politikasını uygulamış olduk. İradi açıdan, otomatik stabilizatör açısından, formül esnekliği açısından. Görüşmek üzere arkadaşlar.